Selamlar herkese. Bu maçımda bu daha kötü bir başlangıç yaptım. Tabii ki girer girmez maalesef golü yedim. Bu videomda öğlen 1.30'da oynanan BODRUMSPOR Sakaryaspor maçını yorumlayacağım. Tabii bugün iki tane maç izledim. Diğer maçta akşam oynanan Eyüpspor Manisa Futbol Kulübü karşılaşmasıydı. İkisinde de ortak bir nokta vardı. Fizik güç. Bütün videolarımda, bütün köşe yazılarımda her zaman aynı şeyi söylüyorum. Özellikle birinci ligde. Süper Lig'de dahil Türkiye'nin bütün liglerinde de aynı. Ama birinci ligde daha fazla teknik yok. Teknikten çok fizik güç var. Teknik az bir yer kaplıyor. Oynanan oyunlardan çıkan skorlarda. Çünkü o kadar yetenekli oyuncu yok Türkiye'de. Teknik olan oyuncular da zaten zeminlerin kötülüğünden dolayı tekniklerini bir türlü sahaya yansıtamıyorlar. Ki bunu biraz önce biten Beşiktaş Giresunspor maçında da gördük. Giresunspor Beşiktaş diyelim. Giresun'da oynandı. Sağ zemini çok kötüymüş. Ben o maçı izlemedim. Eyüpspor Manisa maçını izliyordum o saatlerde. O arkasından tabii ki maç bitti. Beşiktaş maçının ikinci yarısı başladı ama tabii benim köşe yazısı vardı. Onu yazmam gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da fazla zaman harcayamazdım. Beşiktaş maçını izlemeye vakit yoktu. İşte gördük Beşiktaş Giresunspor'u biraz zor yenmiş. Sağ zemininden şikayet ediyor herkes. Böyle sahada teknik oyuncuların ön plana çıkması zor. Kaliteli takımların rakibini rahat yenmesi çok çok zor. Burada fizik güç ortaya çıkıyor. Ne kadar fizik gücün varsa o kadar sonuca daha iyi gidersin, istediğini alabilirsin. Giresunspor az kalsın, bir az farkla bir offside var son dakikalarda. O birazcık geride olsa futbolcu maç 1-1 berabere bitecekti. Beşiktaş tabii ki sağ zeminde kötülüğünden dolayı puanı kaybedecekti. Neyse ben yine maça döneyim. İki maçta da aynı şey yaşandık dedik. Dedim BODRUMSPOR Sakaryaspor maçında da farklı bir şey yoktu. Sakaryaspor camiası büyük bir kulüp. Geçmişte büyük başarıları var. Şimdiki Süper Lig, geçmişte 1. Lig'di adı. İkinci Lig, 1. Lig oldu. 1. Lig Süper Lig oldu.
Ama yıllardır kötü giden bir Sakaryaspor bir türlü Süper Lig'e çıkamıyor. Bu sezon bu hasretini sonlandırmak istiyor. Oldukça da başarılı bir sezon yaşıyordu ama BODRUMSPOR maçında 5-0 yenilmesi insanları şaşırttı. Tabii her zaman dediğim gibi bu ligde her an her şey olabilir. Her takım herkesi yenebilir. Futbolda garanti bir şey yoktur ama şampiyonluğu oynayan bir takımın da 5-0 yenilmesi pek fazla rastlanacak bir şey değil. Tabii nadiren de olsa oluyor. Fazla aldırmamak lazım. Zamanla Galatasaray'da farklı skorlarla yenilmişliği oldu ve o sezonda da şampiyonluğu var. Örnek olarak vermek gerekirse. Yani bu skora aldanmamak gerekir ama oynanan futbola bakacak olursak Sakaryaspor'un işi zor gibi bu maç üzerinden değerlendirirsek. BODRUMSPOR çok maçını yorumladım. Teknik yok. Yani teknik oynayan oyuncusu yok. Güce dayalı bir futbol oynuyor ve böyle lige başladı. Rakip takımlar pek fazla lige adapte olamadıkları için büyük üstünlük sağladı. 3-0, 3-0 maçları götürüyordu. Sonra bir tökezledi. Üst üste 3 maçtan puan kaybıyla çıktı. Bunlardan biri Altay maçıydı. Altay maçını canlı izledim. Altay'da transfer yasağı olduğu için çok koşan, fizik güce dayalı futbol oynayan bir ekip. Genç oyuncuları var sahada genellikle. Yarısı genç, yarısı geçen senelerden kalma. Yani çok koşuyor, çok pres yapıyor. BODRUMSPOR böyle bir takım karşısında bayağı bir bocaladı, istediğini yapamadı ve yenildi. Ama Sakaryaspor'da fizik gücün yakınına bile yaklaşamadı. Bu da maçın farklı skorla sona ermesine neden oldu. BODRUMSPOR maça hızlı başladı. 36. dakikada 3-0 öne geçti. Tabii bu 3-0 öne geçmek ve Sakaryaspor'un direnç gösterememesi Bodrumspor'u yeşil beyazlı takım, yanılmıyorsam yeşil beyazlı, daha da bir hırslandırdı. Bu hırs onlara yorgunluk nedir? Yaşatmadı. Kafalarını akıllarına getirmedi. 90. dakikada bile BODRUMSPOR oyuncular koşuyor, pres yapıyor. Gol atmak için uğraşıyordu. Sakaryaspor sadece rakibini izlemekle yetindi desek yeridir. Hiçbir şekilde karşılık veremedi.
Yani Sakaryaspor bu güce dayalı futbola önem vermesi gerekiyor. Özellikle antrenmanlarında bunun üzerine çalışmalar yapması şart. Yoksa bu ligde istediği sonuçları kolay kolay alamaz. Şimdi Sakaryaspor'un bu maçtaki dezavantajı göründü. Bütün takımlar aynı şekilde oynayabilir Sakaryaspor karşısında. Bu da yeşil siyahlı takım için oldukça kötü bir durum. Şöyle notlarıma da bakarak gideyim. Tarihi bir fark olabilir demişim yazdığım köşe yazısında. Çünkü BODRUMSPOR attığı kadar da atamadıkları vardı. Kaçırdı. Tabii futbolda atmak da var, atamamak da var. Bazen ne olursa atıyorsunuz. Çok büyük farklar oluyor. Bu maçta genelde ne bulduysa atan takımlar işte böyle 5-0 gibi bir skorla sahadan ayrılabiliyorlar. Ama işte biraz önce de dediğim gibi BODRUMSPOR ne bulduysa hepsini attı diyemeyiz. Bulduklarının yarısını attı. Yani durum o kadar vahim Sakaryaspor için. Sakaryaspor ne yaptı? Sakaryaspor top çevirdi. Çok yavaş oynadı. BODRUMSPOR koşan takım pres yapıyor. Bir oyuncuya birdenbire iki kişi, üç kişi basıp topu kapabiliyorlar. Sakaryaspor topu aldığında çok yavaş davranıyor. Yavaş davranınca BODRUMSPORlu oyuncular kendi yer alanlarına çekiliyorlar. Yerlerini alıyorlar. Set oluşturuyorlar. Yani bir baraj gibi karşılarında Sakaryasporlu oyuncuların dikeliyorlar. Tabii Sakaryaspor'da bu barajı açmakta, yavaş kalınca aşmakta zorlanıyor. İlk tehlikeli hata 63. dakikada geldi. Bundan sonra bir iki tane daha net pozisyonu vardı. Nete yakın pozisyonu vardı, kaçırdı. Onun dışında yani hiçbir varlık gösteremedi sahada. Bir, güç yok. İki, çok yavaş. Yavaş futbolla hiçbir şekilde bu ligde başarıya ulaşamazsın. Hiçbir yerde ulaşamazsın. Bir, güçlü durması gerekiyor. Güçlü oynaması gerekiyor. Çok koşması gerekiyor. İki, hızlı oynaması gerekiyor. Futbol hız gerektirdiği için çabuk hata çıkacak. Kaptırdığında anında orada pres yapacak. Aynı şekilde bir rakibi oyalayıp geriye hızlı bir şekilde dönecek. Başka çaresi yok. Burada aldığım başka notlar da var. Jahovic'in attığı gol güzeldi. Topukla attı. Sağ taraftan çizgiye inip içeriye gönderilen topa Jahovic topuyla vurdu. Kaleci de beklemiyordu. Gol oldu.
Yani sağ zemini biraz bozuk. O top yerden de sekmişti. O seken topa öyle güzel vurabilmek genelde şans olur ama Jahovic de usta bir golcü olduğu için şansına vurdu diyemeyiz. Başka biri olsaydı belki şans diyebilirdik ama Jahovic olunca bunu söyleyemiyoruz. Güzel bir vuruş yaptı. Golünü attı bir Samet Yalçın'da es geçmemek gerekiyor. Bu maçta 2 genelde 8 maçta da toplam 4 gol atmayı başardı. Attığı ikinci golde de son dakikalarda sağ taraftan gelişen atakta sol tarafa doğru boşluğa koştu. Bu akıl istiyor. Genelde topa doğru giderler. Kalabalık içinde toplam buluşurlar. Tabii kalabalık içinde buluşunca vurdurmazlar kolay kolay. O kendini arka tarafa boşluğa attı. Top da oraya geldi. Ayağını havadaki topa uzattı. Yerden de sekmişti. Yani o topa vurmak da birazcık zor. Out'a atabilirdi. Ayağını iyi koydu. Golü attı. Bu sezon bayağı iyi işler yaptı Samet Yalçın. Onu da takdir etmek gerekiyor. Yani basit gibi görünecek goller aslında o kadar da basit değildir. Atması zordur. Çünkü yani dengeli bir şekilde vurmuyorsun. Ayağını topun önüne uzatıyorsun ama o topun ayağına tam istediğin noktasına denk getirmen gerekiyor. Ayağını da ona göre sağa sola kıvırman gerekiyor. Bunlar zor şeyler. Ayarlamak çok zor. Birçok kez gördük yakın mesafeden avuta atan, üstten avuta atan ya da topu geldiği yere tekrar geri gönderen birçok oyuncu vardı böyle ayak uzattığında. Ama Samet bu golü atmayı başardı. Burada tabii istatistiklere de bir göz atacak olursak toplam daha çok oynayan takım biraz önce de dediğim gibi yani sağa pas, sola pas yapan, ağır çıkan, ağır çıktığı için rakibin defansa kendi yarı alanında kapanmasını sağlayan, bu sebepten dolayı ileriye gidemeyen, kendi yarı alanında sağa sola pas yapan Sakaryaspor %56 topla oynadı. %56, %44 önde. Tabii kendi yarı alanında çıkmak için pas yapınca atağa fazla çıkamadı. Toplam 5 kere şut çekebildi. Rakibi daha az topla oynamasına rağmen 10 şutu var. 2 kat ve 10 şutun 9 tanesi de isabetli. Bu da bir rekor sayılır. Yani 5 tane şutun bir tanesinde isabet sağlayabilmiş Sakaryaspor. Rakibi 10 şutun 9'unda isabet sağlamış. Bu da neden olur? Rakibi pek fazla zorlayamamışsın. Rakibi yoramamışsın. Bir oyuncu ne kadar yorulursa topa vuruşları o kadar olumsuz olur. Rahat vuramaz. Ve ne kadar çok koşarsan, ne kadar çok omuz omuz oynar, savaşırsan rakibe de o kadar az şut çektir, o kadar az da isabet ettirtirsin. İşte bunların hiçbirini yapamamaz. 10 şutun 9 tane isabet, yani böyle bir istatistik pek görmedim. Bunu BODRUMSPOR başarmış. Başarılı paslara bakıyoruz. 207'ye tabii 288'den konuk takım Sakaryaspor önde. Dediğim gibi defansta yapılan paslar başarılı pasların oranını arttırıyor. Pas başarı oranı %78, %72 de rakibinin Bodrumspor'un. Tabii ki bu düşük olmasının Bodrumspor'un hızlı oynaması. Topu kaptı mı hızlı gidiyor. Çok hızlı gittiği için topu kaptırma olasılığı yüksek. Ama kaptırmadığında da kaleye kadar gidiyorsun rakibin toparlanamadan gittiğin için. Şöyle kornerlerde 4'e 3 Bodrum önde. Ortalar eşit ama 17'ye 17 başarılı ortalarda 7'ye 3 BODRUMSPOR üstün. Faullerde BODRUMSPOR 24 faul yapmış. Sakaryaspor 12. Bu da çok güzel açıklıyor. Yani iki katı daha fazla BODRUMSPOR faul yapmış. Çünkü koşuyor, pres yapıyor. 3 kişi, 2 kişi birden rakibe basıyor. Temaslı oynuyor. Bu da çok faul yapmasına neden oluyor. Tabii offside'ler ilginç. 2 BODRUMSPOR, 4'te Sakaryaspor kalmış. Yavaş çıkan Sakaryaspor 4 kez offside'de kalmış. Hızlı çıkan BODRUMSPOR 2 kez offside'de düşmüş. Bu da defansta da defansın offside'da başarısız olduğunu, offside'de pek fazla önemsemediğini gösteriyor. Rakibin defans arkasına atılan toplarda offside'da bırakmayı düşünmemişler. Onun dışında bu maçtan ilgili anlatacağım pek fazla bir şey yok. BODRUMSPOR ben düşüşe geçer diyordum. Bazı artık 3 maç puan kaybetti. Galip gelemedi. Diğer takımlar da yavaş yavaş artık lige oturmuştur. Çok koşmaya başlamıştır, savaşmaya başlamıştır diye düşündüm. Ama bugün iki maçta da yanıldım. İlk yanıltan Sakaryaspor oldu öğlen oynanan maçta. Yani böyle futboldan Sakaryaspor'un ilk 7'ye girmesi bile zor. Ama tabii ki bu ders olacaktır. Bundan sonra antrenmanlarda özellikle bu konuya önem vereceklerdir. Maça daha disiplinli, daha inançlı çıkacaklardır. Bu maçta ben pek inançta, istek de görmedim. Neden böyle oldu bilemiyorum.
İlerleyen maçlarda artık bir şekilde Sakaryaspor'un ne kadar iyi ne kadar da kötü bir takım olduğunu göreceğiz. Bir maça bakıp da tabii ki iyi ya da kötü demek olmaz. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.